onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Yıldırım Yayınları sayfa iki yüz otuz sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevapları. Yıldırım Yayınları Ünite Ölçme ve Değerlendirme Soruları A. Aşağıdaki soruları haritaya göre yanıtlayınız. bir. Kasırgalar için hangi yerlere erken uyarı sistemleri kurulmalıdır? Cevap, A üç. İkinci kaç numaralı yerlerde yapıların depreme karşı dayanıklı yapılması daha çok önem taşımaktadır? Cevap, I, iki ve üç. Üçüncü volkanik olaylara karşı kaç numaralı yerlere erken uyarı sistemleri kurulmalıdır? Cevap, iki ve üç. Dördüncü kaç numaralı yerlerde tsunami riski daha fazladır? Cevap, üç. B. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Depremlerin neden olduğu başlıca olaylar nelerdir? Cevap, depremin neden olduğu başlıca olaylar, zemin sıvılaşması, faylar, tsunami binalarda hasar, can ve mal kayıplarıdır. İkinci tsunami bakımından tehlikeli yerler nerelerdir? Cevap, tsunami bakımından tehlikeli yerlerin başında büyük okyanus kıyıları gelir. Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu ve Akdeniz kıyıları da tehlikeli yerlerdendir. Üçüncü heyelan bakımından tehlikeli arazilerin özelliği nedir? Cevap, heyelan bakımından tehlikeli araziler engebelidir. Bu tür yerlerde tabakalar zaman zaman suya doygun hale gelir ve zemini kayganlaştıran killi tabakalar bulunur. Dördüncü orman yangınlarına neden olan doğal olayların başlıcaları hangileridir? Cevap, orman yangınlarına neden olan doğal olayların başlıcaları volkanizma, yıldırım, şimşek ve rüzgardır. C. Aşağıdaki ifadeleri uygun kavramlarla tamamlayınız. Cevap, birinci levha, ikinci aşırı yağıştır, üçüncü seyrek, dördüncü deprem. Birinci deprem bakımından tehlikeli yerlerin büyük bir kısmı levha sınırlarıdır. İkinci su baskınlarının başlıca nedeni aşırı yağıştır. Üçüncü erozyonun nedenlerinden biri bitki örtüsünün seyrek olmasıdır. Dördüncü Türkiye'de etkilediği insan sayısı bakımından afetler içinde deprem ilk sırada yer almaktadır. on. Sınıf Yıldırım Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.